Efendim, hain darbe girişiminin üzerinden 8 yıl geçti ancak FETÖ ile mücadele kararlılıkla devam ediyor. Fethullahçı terör örgütünün darbe girişimindeki kilit isimlerinden Adil Öksüz'ün yurt dışına kaçışına yardım eden Cihat Yıldız sevgili seyirciler ve Cihat Yıldız'ın yanı sıra iki kişi daha, iki FETÖ firarisi daha İstanbul'da gerçekleştirilen başarılı bir operasyonla gözaltına alındı sevgili seyirciler. Şimdi bu kritik ismin gözaltına alındığı operasyona ilişkin ayrıntıları alacağız. Hemen gelin bağlantı durağımıza gidelim. Nasıl bir operasyon gerçekleştirildi? Bu operasyonda Cihat Sönmez'in de aralarında olduğu 3 FETÖ firarisinin gözaltına alındığını söylemiştik. Diğer isimler kim? Emrah Kuş İstanbul'da bu operasyonun ayrıntılarıyla karşımızda.
Evet, İstanbul'da Fethullahçı terör örgütüne yönelik önemli ve kritik bir operasyon düzenlendi. Bu operasyon kapsamında 8 yıldır FETÖ firarisi olan Adil Öksüz'ün yurt dışına kaçışını organize ettiği tespit edilen Cihat Yıldız'ın da aralarında bulunduğu toplam 3 şüpheli gözaltına alındı. Bu açıdan bakıldığında da oldukça önemli ve kritik bir operasyondu. Hemen detaylarından bahsetmek istiyorum. Beylikdüzü İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri ilçe sınırları içerisinde genel asayiş uygulaması yapıyordu. İşte bu uygulama esnasında şüphelendikleri bir aracı durdurdular. Araç durduğu esnada içerisinde 3 kişi vardı. İkisi araçtan indi. Kimlik kontrolleri yapıldı. Yapılan kimlik kontrollerinde 2 kişi gözaltına alındı. O kişiler Cihat Yıldız ve Ahmet Hızal'dı. Bu noktadan bakıldığında Cihat Yıldız kritik bir isimdi. FETÖ firarisi, FETÖ'nün sözde askeri yapılanmasının başında olan Adil Öksüz'ün yurt dışına kaçışını organize eden, planlayan isimdi. Üsküdar'da, İstanbul Üsküdar'da Adil Öksüz'le birlikte kaldı. Adil Öksüz'ü 15 Temmuz hain darbe girişiminin ardından o eve yerleştirmişti. İşte bir haftalık kalma süresinin ardından Adil Öksüz'ü yurt dışına kaçırdı, kaçmasına yardım etti. Tabii araç içerisinde bir kişi daha vardı, o inmemişti. İşte o kaçmaya başladı. Hemen ekipler peşine düştü. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin de desteğiyle o kişi de gözaltına alındı. O kişi de Adem Bora'ydı. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda binbaşı olarak görev yapıyordu ve aslına bakarsanız FETÖ iltisaklı olduğu gerekçesiyle ihraç edilmişti. Yani Hava Kuvvetleri yapılanmasında aktif görev alan bir isimdi. O da 8 yıldır firari durumdaydı. Tabii bu noktada aslına bakarsanız bu 3 şüpheli içerisinde Cihat Yıldız oldukça önemli ve kritik bir isimdi. Dediğimiz gibi 15 Temmuz hain darbe girişimi gerçekleştikten sonra Adil Öksüz İstanbul'a gelmişti. İşte İstanbul'da Adil Öksüz'ü Cihat Yıldız karşıladı. Onu Üsküdar'da Eve yerleştirdi ve bir hafta boyunca o eve gitti geldi. Aynı zamanda Adil Öksüz'le birlikte kaçış planı yaptılar. İşte plan dahilinde Adil Öksüz'ün valizlerini taşıdı. Peşinden Adil Öksüz indi. İşte sonrasında arabaya bindiler ve Adil Öksüz'ü, firari FETÖ'cü Adil Öksüz'ü Esenler'deki otogara bırakmıştı. Tabii bu noktada her şey tüm detaylarına kadar düşünülmüştü. Araçlar özenle seçildi. Araçların cam filmleri oldukça siyahtı. İçerisi görünmüyordu. Bu da kaçış planının bir parçasıydı. İşte bu operasyon bu açıdan bakıldığında oldukça önemli bir operasyon. Zira Adil Öksüz Fethullahçı terör örgütünün sözde askeri yapılanmasından sorumlu olan kişiydi. Tabii 4 gün boyunca burada hemen Vatan Yerleşkesi'ndeki Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nde bu 3 şüphelinin ifadesi alındı. 4 gün boyunca süren ifade işlemlerinde çeşitli sorular yöneltildi. Adil Öksüz'ün nerede olacağına yönelik sorular yöneltildi. Ancak tabii o ifadede neler konuşuldu henüz elimize ulaşmış değil. Ancak aslına bakarsanız Adil Öksüz'ün yakalanmasında bir adım daha atılmış oldu diyebiliriz. Oldukça önemli bir operasyondu. Beylikdüzü İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri operasyonu başlattı. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri operasyonu tamamladı. Hem ilçe ekipleri hem de Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin ortaklaşa düzenlediği bu operasyon kapsamında firari 3 FETÖ'cü yakalandı ve çıkarıldıkları mahkemece 3'ü de tutuklandı diyelim. Sözü İstanbul'dan Ankara'ya bırakalım.